Evet, kanala hoş geldiniz. Şu anda Afyon Arena stadındayız. Stadın dış görünüşü böyle. Mor beyaz, yani Afjet Afyonspor'un forma renkleri ile bürünmüş. Ee, ışıklandırması olan Afyon'daki yirmi bin kişilik kapasite üzerindeki tek stat. Stat on dört Şubat'ta açılacak. on dört Şubat'taki Ankara Devlet Su İşleri Spor'la oynanacak maçta halka açılacak. Girişler ücretsiz. Toplu taşıma ise hemen yanında bulunan e, olimpik yüzme, kapalı yüzme havuzunun yanındaki yoldan, yani Anemon Otel'in yanındaki yoldan yürüyerek toplu taşıma araçlarıyla ulaşabilirsiniz. Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü de burada bulunmakta. Stada bir bakacağız. Gezebileceğiz mi? İçerisi ne girme şansımız var mı? Bir bakacağız. Şimdi stada doğru girmek üzereyiz. Statta görüşürüz.